İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle misket köfteli yoğurt çorbamızı yapacağız. Önce tenceremizin altını açıyoruz. Bir miktar suyumuzu ilave ediyoruz. Yarım litre kadar. 1 su bardağı aşurelik buğday ilave ediyoruz. Islatılmış önceden. Ve nohutumuzu ilave ediyoruz. Daha önceden haşlayıp biraz pişirdiğim malzemeler pişmesi kolay olacak. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Ağzını kapatalım. Şimdi misket köftelerimizi hazırlayacağız. 100 gram kadar kıymamız, 1 çay kaşığı tuzumuzun çok olmama kaydıyla yarısını katıyoruz. Bir miktar karabiberimizi katıyoruz. 1 çay kaşığı diyebiliriz. Şimdi bunları yoğuruyoruz arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi küçük küçük yuvarlıyoruz. Unlu bir tabağımıza koyuyoruz. Evet, köftelerimizi küçük küçük yuvarladık. Ve şimdi bir miktar sıvı yağda kızartacağız.
Evet arkadaşlar, köftelerimizi kızarttık ve tenceremize boşaltıyoruz. Bir sürede böyle kaynatıyoruz ve terbiyesini hazırlıyoruz. Şimdi çorbamızın terbiyesini yapıyoruz. 2 kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Bir yumurta sarısını ilave ediyoruz. Ve bir miktar su ile unumuzu açıyoruz. Sonra yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık 2,5 su bardağı diyebilirim. Bu çorbaya süzme de yakışır. Süzme yoğurt. Arzu edenler o şekilde de yapabilir. Şimdi çorbamızın terbiyesini ilave ediyoruz. Yavaş yavaş. Karıştırdığımız çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz şimdi. Altını kısık ateşte. Bir 15 dakika daha kaynayacak. Sonra üzerine sosunu yapacağız. Evet. Şimdi çorbamızın yağını yapıyoruz.
Ve yağımızı ilave ediyoruz. Ve tuzumuzu katıyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu sonra katalım ki çorbamız kesilmesin. Afiyet olsun. Şimdi sunum aşamasındayız. Çorbamız hazır. Afiyet olsun.